Evet arkadaşlar, yepyeni videoma tekrardan hoş geldiniz. Kuşlarımızı görüyorsunuz arkadaşlar. Şöyle mama hazırladım. Mama canavarlar arkadaşlar, biliyorsunuz mamayı sevmeyen kuşlarımız yok. Şöyle göstereyim yakından. Aslanlarım benim. Namı değer jilet. E, jiletimizi alıştırdık mamaya, şükürler olsun. Bakalım bu ikisini eşledim. Nasıl işler olacak bilmiyorum ama ve lakin <clears throat> dişimiz çok güzel. Erkeğimiz zaten biliyorsunuz arkadaşlar Bertan abiden gelme bir erkek. Güzel bir yavru geleceğini düşünüyorum yani bunlardan. Şöyle bu altı gösterelim. Aslanım yemek yiyor. Afiyet olsun. Şöyle içeriği gösterelim. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Annemiz çıkacak mı yuvadan? Çıkmıyor. Yüzü gözü şey olmuş zaten, görüyorsunuz. Bir maşallah demeyi eksik etmeyin arkadaşlar. Bir maşallahınızı eksik etmeyin size zahmet. Nazar değiyor yoksa biliyorsunuz. Bu yüzden yavruları göstermiyordum. Öyle söyleyeyim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar icraatta devam ediyor. Albinolarımız burada. Çek yani. Altlarından albino geliyor zaten biliyorsunuz. Bismillahirrahmanirrahim. Burayı da açalım. İki tane yavru çıkmış arkadaşlar, görüyorsunuz. Çıkalı herhalde iki üç günde olmuş. Birazcık büyümüşler. Dişimiz burada, tosuncuk içeri girdi. Namı değer Baybars arkadaşlar. Dişi yumurtlayacak büyük ihtimalle. Dişinin kıçı açılmaya başladı. Şöyle yuvayı göstereyim. Var mı bir şey? Şimdilik bir şey yok. Hayırlısı bakalım, inşallah Baybars yumurtlatacak onu. Dişiyi görün şöyle. Güzel bir dişi zaten. Kıçı mıçı görüyorsunuz arkadaşlar. Baybars'ı zaten namı değer Baybars'ı tanımayan yok. Şöyle göstereyim. Burada boş durmasınlar diye attığım bir takım vardı biliyorsunuz öyle. Bunlardan da sürpriz geldi zaten. Şöyle göstereyim. Yumurtaları görüyorsunuz. Tosuncuklar yumurtayı yapmışlar. Bakalım bu arkadaşlar ne yaptı? Bismillahirrahmanirrahim. Var mı yumurtamız falan fistan arkadaşlar? Herhangi bir yumurta yok arkadaşlar. Şöyle göstereyim, boş. Ama yumurtlayacak dişinin beli görüyorsunuz. Beli meli kırmış. Şöyle burası da böyle. Bunların altına Baybars'ın yavruları vardı biliyorsunuz arkadaşlar. Baybars'ın yavrusuna baktırıyordum ben bunları. Dişiyi görüyorsunuz aynen. Bayağı bir ağız yüzü dolmuş ya.
Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle görün küçük bıdıkları. Baybars'ımızın yavruları arkadaşlar büyüyor. Bir maşallahınızı eksik etmeyin arkadaşlar, size zahmet. Biliyorsunuz maşallah önemli. Şöyle görün yani. Bismillah. Kapatalım, annemiz rahatsız olmasın. Şahin Bey'i gösterelim. Şahin Bey'in arkadaşlar yumurtaları var. Orayı göstermeyeceğim. Bakalım bu arkadaş da inşallah yavruyu çıkarırsa sağ salim. Ümidimiz yavru almak. Onun peşindeyiz yani. Babası annesi Harun da biliyorsunuz. Oluşumuz burada. Maması da hazır. Daha yeni koydum. Tosunum benim. Bu takımımız da burada arkadaşlar. Mamayı seviyorlar. Mamayı sevmeyen takımımız yok açıkçası. Öyle söyleyeyim. Şöyle bakın. Oluşumuz tüyde. Kafayı görüyorsunuz. Dişimiz burada. Çiftleştiklerini hiç görmedim. Bakalım bugün E elli geçeceğim gene. Biraz daha kızıştıralım dişimizi, erkeğimizi. Mamayı sevmeyen kuşumuz yok dediğim gibi. Şöyle göstereyim tekrardan. En altı zaten görüyorsunuz. Şöyle mamaya. Bir mamaya gitmeyen şu an burada gidecek. Rahat olun. Ben biliyorum. Kendilerini tanıyorum. Evet. Şöyle burayı açalım. Evet arkadaşlar, bu sağdaki arkadaş malum biliyorsunuz Muhammed'e gidecek. Ayaz Muhammed'e gidecek biliyorsunuz. Bu dişi Harun'dan geldi. Kanadında sıkıntı vardı arkadaşlar. Telin altına sokmuş kanadını öküz herif. Patlatmış kanadını. Çıkan filizleri çekip çekip duruyoruz mecburen. Soldaki Ümit'ten geldi arkadaşlar. Arkadaşından hediye olarak geldi. Jumbo'dur kendisi. Şu sağdaki de Ümit'ten geldi, hediyedir. Şu e, dişimizin gagası çok uzamış. Bakayım şöyle gagasını onun bir. Onun gagasını büyük ihtimalle keseceğiz. Ortadaki dişimizin gagasını görüyorsunuz. Yemek yemesini engeller arkadaşlar o. Onu kesmemiz lazım. Şöyle sarı olan zaten Baybars'ın yavrusu. Bunları biliyorsunuz gidiyorlar hepsi. Maşallah eksik etmeyin arkadaşlar. Bura böyle göstereceklerim bu kadardı burada. O dişinin ben şimdi birazdan gagasını kesmem lazım. Çok uzamış. Evet, erkeklere gelelim. Evet arkadaşlar, şu erkek Ümit, Ümit kardeşimizden geldi. Baybars'ımızın küçük oğlu. Atla bakayım karşıya. Heh. Bunu kendimize ayırdık. Seneye için. Daniel Litovkan arkadaşlar en soldaki görüyorsunuz zaten kafayı mafya daha yavru ama. Eşeğe hazır değil şu an. Şu da Ümit'ten geldi. Şöyle göstereyim. Mamayı nasıl yedikleri belli yani. Anlamama gerek yok. Zaten Texas'ı biliyorsunuz Harun'dan gelmiş arkadaşımdan. Bakalım inşallah güzel bir seneye hazırlık olacak. Yeni gelen Baybars'ın yavruları olsun. Hepsi olsun. Güzel bir yavrular ayıracağız. İsteyen varsa arkadaşlar yavru bana ulaşabilir dediğim gibi. Zaten yerimiz yurdumuz belli. Her yere gönderim yaparız. İstanbul'dayız arkadaşlar. Bütün illere gönderim var. Otobüs yoluyla gönderiyoruz. Bilginiz olsun.
Anlatmak istediklerim bu kadardı arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hayırlı günler dilerim. Dikkat edin kendinize. Sağlıcakla kalın.